Abi bu eşya muhabbetini de ilk defa duydum.
Ha, Bismillah diyelim. E, yeni baskı olabilir belki. Ben de yeni duyabilirim yani. Çünkü şeytan aleyhine insan nefsinin üzerine tasavvufiyeti çoktur. Şimdi insan zanla yaşıyor ya, sanıyor ya ilk mertebeler.
Evet.
Aldanan insan diyorlar buna. Şimdi Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bir insana hidayet verdiği zaman kişi hidayetini taşırsa, yani delaletli olduğunu görürse o insan e, tasavvufa ulaştığı zaman yol alır. İlerler. Yavaş yavaş. Ama insanı aldattığı zaman nefis insanın hakikatidir. Nefsi insan kendini aynada görüyor, etli kemikli ya, kendini biliyorum zannediyor. İçindeki nefsi bilmiyor. Nefis de öyle bir kurnaz ki İslamlaşacağını uyandığı zaman nasıl Allah'ın sevmediği bir şeyi sevdirtiyor insana. Nasıl yapıyor bunu? Zine yapıyor. Zine nasıl yapıyor? Aklı kullanıyor. Örneğin çok zizil dolaşmak ya da çok e, israflı şekilde devamlı egoist olup kendine e, hep eşya almak. Bu iki haslette Allah sever mi?
Sevmez abi.
Sevmez. Sen şimdi düşünsene bir de namazlı niyazlı adamsın.
Ha, sevmezmiş.
He. Sen ama şimdi doğru yolda olduğunu zannediyorsun.
Aynen.
Aynı sen bir oyun oynuyorsun, zihinsel oluyor bu yalnız. Allah Celle Celaluhu'nun sevmediğini, Resulullah'ın sevmediğini, Sadatların sevmediğini sana sevdirtiyor.
Sevebiliyoruz.
Sen seviyorsun. Zizilli adam seviyor ya.
Ha.
Ya da egoistliği seviyor. Çok böyle almayı çok seviyor. Şimdi bu adam sonra ne zannediyor? Namaz niyaz da var, şeyh de var. Ben sofiyim diyor.
Ortada sokakta
He ben güzel Müslümanım diyor. Halbuki ilahi nazarda peki bu olay nasılmış gördün mü şimdi?
sevimli değilmiş.
Sevimli değil. Bunun gibi e, nefisin İslamlaşmamak için e, aklı kullanarak insanı, yani ruhu etkisiz hale getiriyorlar içeride. Halbuki insan bunlara dikkat etse, ruhun peşine gitse. Biz ne diyoruz anlatırken? Canlar, dinlerken de akıl erdirmeyin. Neden diyoruz bunu? Çünkü nefis bilsen Rabbini bileceksin lan. Ama insan nefsi öyle bir kurnaz ki kendini bildiğini iddia ediyor. Yani Rabbini bildiğini iddia ediyor. E şimdi akıl, akılla düşünürsen bu sohbeti yandı. Neyle yapın diyoruz? Gönülle, ruhla. Ruh yanı insanın temizdir. Yani nefsin arka tarafı diyelim temizdir. Ön tarafı pislik doludur. Tezkiye diyoruz değil mi? Çamaşır makinesi gibidir. İçine atarlar insanın, ne yapar? Temizler makine değil mi elbiseyi? Ak yapar. İşte tarikat tasavvuf e, hakikatte öyledir. Mürşit e, kontrolünde insanın nefsi temizlenir. İşte bu kusurları gösterirler. Sonra bu kusurları gösterdiği kullar eğer ki barışıksa, istikamet ehliyse istifade ederler. Ruhen Ya Rabbim derler.
Benim bu huyumu sen ancak giderirsin. Sen bana yardımcı olursun. Bak ne yapıyor insan?
Kulluk.
Allah Celle Celle yalvarıyor. Peki bunlardan hiç haberin yok, yaşıyorsun. Bak bunları, bunları ilk defa duyacaksın tabii canım.
Ha, ilk defa duydum abi.
Her bizim sohbetlerin çoğu yüzde doksan hep ilk defalardan çıkıyor. Diğerleri de öyle. E, nefsin oyunları anlatılıyor. Şeytanın kurnazlıkları anlatılıyor. Rabbil Alemin de nasıl yardım ediyor onu anlatılıyor. Mürşidin yardımı anlatılıyor. Biz ne anlatıyoruz ki? Bunları anlatıyoruz kardeş. O yüzden ne oluyor insan işte? İlerlemiyor. Çünkü insan şey zannediyor. Nasıl olabilir ki diyor. İşte ben ettim, namazını yazdım. Nasıl Allah beni talep ettim. Allah razı olsun. İlahi maksudur, rızakı matlubu diyorum ben kardeş. Ama öyle değil. İşte insan ne şeytanı uyanabiliyor, ne şeytandan dost olma diyen kim? Yaradan Rabbil Alemin.
Rabbi alem.
Şimdi biraz düşünelim. Dost olmayın demekten ne demek istiyor Allah? E bu şeytan aşikar gelip de o zaman dostluk mu yapıyor bizden? Yok. Nasıl peki dost olunuyor? İşte nefse aklı teslim edersek nefsin dostu şeytandır. Bu briefingleri şeytandan alıyor. Yani şeytan ona yol gösteriyor. Diyor ki bak İslamlaşırsın, Müslümanlaşırsın, istersen uyanık ol. Peki ne yapayım diyor. İçeride bunlar yaşanıyor. Ve söz üzerine yaşanıyor. Diyor ki işte zizil ol. Allah zizili sevmez. Ya da işte diyor ki egoist ol. Nefsini düşün, aileni boş ver. Canım ben, canım ben e, yap. Ne oldu şimdi? İşte aynen böyle oluyor. E, o insan zannediyor, bak zannediyor, zaten sanıyor. Şimdi birleştir bakayım. Bunlar da kalbe gelmiyor.
Aynen yok abi.
Ne oldu? Olduğu yerden kürek çekiyor. E zaten bizdeki anlatımlarda ne diyoruz? Aldanan insan.
Her yönden aldanmış demiş.
Aldanan insan. Aldanmadan uyanmadıktan sonra olmaz. Nasılsa gece uyuyorsun. Rüya görmüyor musun? Rüya gördün düşün. Kalkınca ne oluyorsun? Salak gibi oluyorsun. Saatler geçiyor, kendine anca geliyorsun. Beden metabolizması diyeyim, yaşlandıkça geç insan dinçleşiyor. Hemen bile bile olmuyor. İşte nefis de aynı. Ruh da aynı şekilde çalışıyor. O yüzden ruhun özgür olması lazım. Yani hidayet vücutta e, olması lazım. Zihinde hidayet olması lazım. O yüzden delaletli olduğunu insan kabul ettikçe, bakın dikkat edin, yeryüzüne de dikkat edin, anlatımlara bakın. E, anlatırken ne diyoruz esfelinlere? Dikkat edin. Hiçbiri, bak hiçbiri diyemiyor ben aldanmış bir kimseyim. Edebiyat harici diyemiyor. Sıkışınca diyor. Kendi iç dünyasında inançlarının doğru olduğunu iddia ediyorlar. E bugün yeryüzündeki bütün insanlar hep aynı. Ateistler de aynı.
Herkes kurnaz. Kim bunlar peki? Esfeli safilin insanlar. Etle kemiği çıkart, hakikat meydana çıkıyor. Yani Çinliye bakma, zenciye bakma, beyaz laciverte bakma. Eti kemiği çıkar, esfeli safilin. Farklar nedir? Yemekte farkı var. Yöresel, bölgesel çeşitlilikler insana yemekler de etki veriyor. Şimdi uzak doğular tuhaf tuhaf bir şey yiyorlar. Onların ciltleri farklı, e, organizmaları farklı, değişik çalışıyor. Yani kalpleri dikkat edin uzak doğulara, hepsi şey, sıkıntılı tipler. Gergin, çok gerginler. O kadar böcek yedikleri için geriliyorlar. E bak böyle Müslümanı, güzel Müslümanlara bak, yüzlerine bak, nuranidir, mutludur. Kasılmazlar. Neden? Helal lokma yedikleri için. Ya biz Müslümanlara bakmayana, gerçek Müslümanlardan bahsediyorum ben. Onlar şüpheli de yemedikleri için bir gıdanın bir insan üzerindeki tasavvufiyeti çok kuvvetlidir. Bak bir gıdanın ne kadar şüpheliden kaçıyorlar. O yüzden nuraniler. Ama bizlerin bakıyorsun tiplere, öyle mutluluk yok. Hele ki sarhoş nefiste kalırsak, emarede kalırsak e, huzursuzuz. Nasıl? Kendi başımıza kalırsak nefis aklımızla oynuyor. İrademize müdahale ediyor ama biz bunu anlamıyoruz. E bu sefer e, hakikat dinlemeye kalkıyoruz, rahatsız oluyoruz.
Güceniyor insan.
İşte güceniyor insan. İşine gelmiyor. O yüzden insanın e, delalet ya Rabbi ben pişmanım. Bizden istenen Yüce Rabbimizin istediği bu. Pişmanlık üzerine yaşarsak samimi olacağız ama. Dümenden değil. Arada bir ya da estağfurullah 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 değil. Samimi samimi istiğfarlı olacağız. O zaman ancak işte bir mürşidin değerini anlayabiliyoruz. Bu tarikat-ı aliyenin değerini anlayabiliriz. Öteki türlü edebiyatını yaptırıyorlar. Nasıl şimdi hadi sofiliği bıraktık, normal Müslümanlar bugün e bak maç vardı değil mi?
Değişik coşkuluydular abi.
Onlar Türk değil mi? Müslüman değil mi onlar?
Ha, birçoğu.
Allah nazarında o gün orada olanlar sence Allah'ın nazarında durumlarını hiç düşünebiliyor musun? Tabii tövbe ederler, sağ isterler, o başka. Hiç de güzel değil. Hele bu zaman zorlu zamanlar. Şu zamanda Müslümanlara baskı çok. Zulüm çok.
İmtihan çok.
Bak gördün? Ne kadar sıkıntılı bir durum. Şimdi ama onlara bunu söylesem kabul ederler mi sence?
Yok abi.
Etmezler. Ne alakası? O başka, bu başka derler. Geçiştirirler. Hiç böyle bir şey işte. Anladın mı? O yüzden çok dikkat etmek lazım. Uyanık olmak lazım. Alan olmak lazım. Alan olmadıktan sonra e, şey gibi bu en direkt direkt yani. Direkt giriyor. Alan olursan ama sebep vesile aradan Allah yaratıyor. O zaman işte kalp letaifler çalışıyor.
O zaman ise insanın ilahi yönden e, gıdası olan nasihat, muhabbet kalbe nakşediliyor. Muhabbet olursa dindar olursun. Muhabbetin varsa güzel sofi olursun. Muhabbetin varsa güzel Müslüman olursun. Rabbinden korkmaya başlarsın. Hesap günü düşünmeye başlarsın. Muhabbetin yoksa nefs senin eline almıştır. Sana zannettiriyordur. İlahiyata maksudur rıza kamatlı bunun peşindeyim diye zannettiriyordur da hakikat öyle değil. Hakikat böyledir işte. E, öyle diyelim ve selam diyelim. Alanlara selam olsun. Alamayanlara e, şey bir şey yok. Ve selam.